CHP'de taciz ve tecavüz skandalları bir türlü bitmek bilmiyor. Millet CHP'nin önünden geçmeye artık korkar oldu. Show TV'de yayınlanan bir programda Erdal isimli bir vatandaş eşi Berivan'ın Süleyman isimli bir şahıstan cinsel istismar gördüğünü kendisine anlattığını öne sürdü. Bahsi geçen zanlının CHP Kale İlçe Başkanı Süleyman Karabulut olduğu ortaya çıktı. Konuya ilişkin açıklama yapan CHP Malatya İl Başkanı Enver Kiraz, olayı televizyondan öğrendiğini ve Karabulut'un tedbir amaçlı başkanlıktan alınarak partiden uzaklaştırıldığını açıkladı. CHP Kale İlçe Başkanı Süleyman Karabulut'un 16 yaşındaki bir kız çocuğuna tecavüz ettiği iddia edilirken, öte yandan Süleyman Karabulut'un bu olayın kapatılması için ailesine de yüklü miktarda para verdiği iddia edildi.
Hamile olduğunu bilmiyordum. Yaşında bilmiyordum. Hastaneye götürüyor bunu. Sancısı başlıyor midesi. Bana da sosyal medyadan yazıyor. Normal hasta zannettim. Yediğim bir şey mi dokundu? Acaba bir şeyden mi zehirlendi? Yediğim ondan şüphelendim. Ama annesi bunu hastaneye götürüyor. 6 aylık hamile olduğu ortaya çıkıyor. Çocuğun babası Süleyman Karabulut'tandı.
Başka haberde ise CHP yine taciz iddialarıyla gündeme geldi. Cumhuriyet Halk Partisi Çatalca İlçe Başkanı Yardımcısı iddiaya göre parti üyesi bir kadını taciz etti. Taciz eden kişi CHP Çatalca İlçe Yönetiminin isteğiyle görevinden istifa etti. İddialara göre ilçe başkan yardımcısı MEE parti üyesi SO'yu telefonla mesaj atarak taciz etti. SO'nun ilçe yönetimine durumu iletmesi üzerine MEE'nin istifası istendi. Görevinden istifa eden MEE'nin partiden ihraç edilip edilmeyeceği ise henüz netlik kazanmadı. Evet, CHP'yi görüyorsunuz. Ya taciz, ya tecavüz, ya hırsızlık, ya yolsuzluk. Nerede gayrimeşru iş varsa CHP orada. CHP'de bu aralar coşkunlar iyice arttı. Dediğim gibi millet artık CHP ilçe başkanlıklarının, il başkanlıklarının önünden geçmeye korkar oldu. Belki bize de bir şey yaparlar diye. Evet, CHP'nin bu yüzünü herkese anlatmak için lütfen videoyu paylaşmayı unutmayalım. Allah